Şimdi hikayeyi anlatıyorum arkadaşlar. Bu Krynn evreninde eskiden tanrılar var. Her evrende olduğu gibi. Tanrılar insanlara bir sürü işte refah sunuyor, onu sunuyor, bunu sunuyor. Sonra belli olaylar oluyor. İnsanlar nankörleşmeye başlıyor. Bu tanrıların bunlara verdikleri nimetleri görmüyorlar. Görmemezlikten geliyorlar. Ya da birkaç tane tanrının yaptığı bir şeyden dolayı artık insanlar tanrılara sırtlarını dönmeye başlıyor. Ve bu bayağı uzun bir süre oluyor. Ve böyle böyle derken nesiller geçiyor. İnsanlar tanrıların varlığını unutuyor. Tanrılar da bu sefer bu işte Krynn evreni terk ediyor. Başka yerlere gidiyorlar. Hatta bazı tanrılar insanları hala çok seviyor. Ama insanlar bunları tamamen unuttuğu için artık tanrı olduklarını bile hatırlayamıyorlar. Bazıları hatta yeryüzünde insan gibi kalıyor. Şimdi tanrılar olmadığı için Divine Casting denilen olay da olmuyor. Yani bir süre sonra insanlar artık yeni nesil iyileştirmenin mucize olduğunu düşünüyorlar. Yani işte paladinlerin ve kleriklerin güçleri yok. O yüzden paladinler ve klerikler de olmuyor. Bunların varlıklarından bile haber olunmuyor. Olunca zaten herkes böyle aa falan yapıyor.